Londra merkezli The Economist dergisinde seçim öncesi Erdoğan sonrası başlıklı bir yazı kaleme alındı. Batı'nın Millet İttifakı'ndan beklediği tavizler Reyhan Ayyıldız'ın haberinde.
Batı ülkeleri başından beri Türkiye'deki seçim atmosferini yakından izliyor. Hatta seçmeni etkilemek için sık sık iç siyaset ve ekonomiye dair haberlere, yorumlara yer veriyor. Yabancı medya kuruluşları ve ülkelere göre makbul olan tarafsa Millet İttifakı.
E, Türkiye'nin koalisyonlar dönemi tarihi bin dokuz yüz altmış birden başladığında iki bin iki yılına kadar olan aradaki tek parti hükümetleri biliyorsunuz darbe süreçleriyle ve, e, ekonomik manipülasyonlarla, siyasi manipülasyonlarla sona erdirilmiş. Ve koalisyon dönemleri sürecinde de Türkiye'nin o istikrarsızlık dönemleri özellikle, e, dış güçler tarafından genel olarak söylediğimiz emperyal güçlerin hoşuna giden bir süreç olmuştu.
İngiliz The Economist dergisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybetmesi halinde Batı ülkelerinin hayal ettiği Türkiye'yi anlattı. Haberde bir anlamda Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na da yol haritası çizildi. Dergi, muhalefetin seçimi kazanması durumunda Cumhurbaşkanlığı sistemini kaldırıp ekonomide geleneksel politikalara dönüşü sağlayacağını, Türkiye'nin NATO gibi batılı kurumlarla ilişkilerini yeniden inşa etmeyi amaçlayacağını belirtti. The Economist, seçim sonuçlarının dış politika üzerindeki olası etkilerini de ele aldı. Analizde dış politikada bazı muhalefet partileri arasında önemli görüş ayrılıkları olsa da Millet İttifakı daha batıya dönük bir yaklaşımda olacak ve en azından A B Türkiye ilişkileri kısmen yeniden konumlanacaktır öngörüsü yer aldı.
Onlar için istikrarlı bir Türkiye, güçlü bir Türkiye, hem ekonomik anlamda hem diplomatik anlamda hem de toplumsal anlamda güçlü bir Türkiye tabii ki idare edilebilir bir ülke değil.
Haberde ayrıca muhalefet partilerinin Suriye'nin kuzeyindeki terörle mücadele konusunda Avrupa Birliği ve A B D ile yapıcı bir diyalog inşa edeceği beklentisine yer verildi. Seçimler önemli bir değişim için fırsat penceresi olarak değerlendirildi.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz. Türkiye ne beka sorunu olacak?
P Y D konusu ilk günden beri diyorum. Görüşülmesi gerekiyordu. Görüştüler.
Terör örgütü değil midir?
Değil benim gözümde.
Türkiye on dört Mayıs'taki seçimler sonrası büyük bir değişime kapı aralayacak. Bu Millet İttifakı'nın deyimiyle ikinci yüzyıl mı olacak yoksa Cumhur İttifakı'nın Türkiye yüzyılı mı? Sorunun yanıt bulmasına çok az zaman kaldı.
Ve bu seçim gerçekten, e, Türkiye'nin, e, misak-ı millisini oylayacağını, Türkiye'nin misak, e, Türkiye'nin diplomasisini o-, oylayacağı, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesini oylayacağı bir seçim hal-, haline geliyor.